Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İbis Paint'i keşfedeceğiz. Yani öğreteceğim. İlk olarak galeriye giriyorsunuz. Bir fotoğraf seçiyorsunuz. Ben seçtiğim fotoğrafları alıyorum şu an. Yani arıyorum. Güzel bir fotoğraf olursa size göstereceğim. Rose seçmeyi düşünüyorum. Senin iyi bir fotoğrafı yükleniyor. Heh, oldu. Burada iptale basıyorsunuz yoksa siyah beyaz olur. Ondan sonra bir renk seçiyorsunuz. Ama ondan önce katman ekle, yani artıya basıyorsunuz hemen alttaki. Sonra ikiye basıyorsunuz. Gelen ikiye. Sonra burada fırçalar falan var. Burada renginizi seçiyorsunuz. Ben rengimi pembe yapmak istiyorum. Bu arada pembenin tonlarını falan seçiyoruz. Ondan sonra boyuyoruz. Bu renkte ilk olarak. Burada. Hala boyuyoruz. Birazcık uzun bir işlem olacak. Bu yüzden büyük büyük boyuyorum. Ama normalde videolarda daha özenli davranıyorum. Burada şimdi bir şey olduğundan dolayı, yani gösterim olduğundan dolayı böyle daha hızlı yapmaya çalışıyorum. Evet. Bazen ondan sonra bulanıklaştırmaya basıyorsunuz. Ondan sonra hemen burada şey basıyorsunuz. Normale. Orada hemen yumuşak ışık ve hazır. Ben çok özensiz boyadığımdan dolayı bayağı kötü yaptım yani. Ama normalde saç çok gerçekçi oldu. Haklıyım. Değil mi? Neyse devam ediyoruz. Ben burada benim gibi özensiz yaparsanız silin. O kısımlarını silgi gücü ayarlayın. Falan işte her yerine bakıyorum. Pek iyi bir yer bulamıyorum. Evet. Şu başı da sileyim, bitti. Normalde ben ekran kaydı alarak yapıyorum ama ekran kaydı aldığım zamanları kapatıyorum. Siz burada görün diye, yani ekran kaydını göstermiyorum. Siz burada sırf görün diye ekran kaydı aldığım yeri gösterdim. Sırf sizin için. Tamam, böyle çok özensiz kötü bir şey oldu. Sonra böyle seçim katmanı denen bir şey de var. Seçim katmanı dediğinizde size mavi bir kalem veriyor. Ondan sonra siz boyuyorsunuz. Ama ben saça yapmayacağım. Ve sizin taşımamanızı sağlıyor. Göstermiştim zaten ben ama burada da bilmiyorum, hani çok özensiz yaptım yalnız. Yani yumuşak ışığa görüyorsunuz ve artık taşırmayan yerleriniz var. Burada daha detaylısını, her şeyini anlatıyorum. Benim şu ana kadar bakın yani bildiğim bunlar. Görüyor musunuz? Çok güzel.
Çok da güzel yani, iyi işlevli bir uygulama. Burada bakın tonunu ayarlıyorsunuz. Silgideyim. Kaleme girmem lazım. Burada tonuna bakın yani görüyorsunuz siz, anladınız mı? Tonu, burada renklerin tonları falan var. Tabii ben hepsini şimdi sileceğim. Çünkü kötü oldu. Evet. Daha anlatmadığım ne kaldı? Evet. Burada boyunu ayarladığım ikinci gösterişim. Bu arada damlacık var. Kaleme niye giriyorum? Burada herhangi bir rengin üstüne damlacığı kullanıyorsanız fırçanız o renk olur. Şimdi farklı renkler deneyeceğim. Ama şu anda yumuşatıcı olduğundan dolayı renkler pek parlak. Yani güçlü, sert değil. Yumuşak ışık olduğundan dolayı. Yumuşak ışığı neden kapatmadım bilmiyorum. Burada bakın şimdi bu tür şeyler yapıyorum. Ve damlatarak rengi aldım. Hepsini siliyorum ve bay bay.